Ben Witcher üçü sevemedim. Meşale ve tırmana davranmadan önce bir dur, bir sakin ol, anlatayım. Witcher ikiyi bayağı sevmiştim aslında ama oyuna dair hatırladığım tek şey şu çift bıçak kullanan hayvan herif ki onu da çok saçma bulmuştum zaten. Ya nedense böyle öküz gibi olup minicik bıçak kullanan karakterler aşırı saçma geliyor bana. Galaksinin koruyucularındaki Batista da öyleydi mesela. Neyse, konudan çok sapmayayım. Dediğim gibi Witcher ikiyi bayağı sevmiştim. Witcher biri oynamadım ama çünkü şu tipe bir bak hele. Witcher ikinin gazıyla üçüncü oyun çıktığında acayip heyecanlanmıştım. Fakat olmadı abi. Niyeyse bir türlü beni içine çekemedi oyun. Ve ben bu oyuna üç kere şans verdim ve totalde otuz beş saat oynamışım bir de ha. Peki bu Witcher üçü kötü bir oyun mu yapıyor yoksa ben mi eşeğim? Biraz dağınık bir giriş oldu bu. Hemen tek cümleyle videonun konusunu anlatayım. İnsanların bayıldığı bazı oyunlar bizi neden sarmayabiliyor? <laughs> Hadi bakalım. Hemen çok hızlı araya gireceğim. YouTube kulağımı çekti. Dedi ki insanlara abone olmalarını ve like atmalarını hatırlatmam gerekiyormuş. E ben de tamam dedim ve kesinlikle kendi hür irademle söylüyorum bunları. Ellerinizden öper artık. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Böldüğüm için de kusura bakmayın lütfen. Şimdi herkesin öve öve bitiremediği bir oyunu oynamadan önce insanda ister istemez bir beklenti oluşuyor değil mi? E bir de şimdi çoğu insanın kendi fikirlerinin olmadığını, başkalarının fikirlerini benimsediğini de ele alacak olursak söz konusu Witcher üç olduğunda benim de beklentim tavanda haliyle. Çünkü herkes tarafından övülüyordu oyun bir ara. Şimdi bu yere göğe sığdırılamayan oyuna girdim, oynuyorum. Görsel olarak güzel görünüyordu evet. <laughs> Hatta bayağı bir güzel görünüyor. Fakat Geralt çok hantal ve robot gibi hareket ediyor. Ayrıca bu nasıl bir koşma <laughs> animasyondur oğlum, gözünüzü seveyim ya. E oyunun kombatı desen, yani aynı kombat sistemini zaten birçok oyunda gördük. Özel bir yanı yok desem yeridir. Sadece biraz fazla dönüyor Geralt etrafında. Ha bir de son olarak ya şu craft sistemini o kadar sevmiyorum ki ya oğlum dümenden bir animasyon falan bir şey koyaydınız bari be. Menüde iki tane item birleşiyor. Oğlum bu yani hiçbir eğlenceli yanı yok bunun. Bu bana hiçbir şey katmıyor. Yani benim beynimdeki dopamin nöronlarını gıdıklamıyorsun abi bu şekilde. Maalesef beklenti çıtası tavan olunca oyun sana ne kadar iyi bir şey sunsa da seni şaşırtmayabiliyor. İşte bu yüzden beklentiler, özellikle de topluca körüklenen başyapıt beklentileri bir oyunu değil senin oyunu deneyimleme biçimini sabote edebiliyor. Yani oyunla değil kafandaki balonla savaşıyorsun aslında. Az önce dedim ya, Witcher üçe tam üç kere şans verdim, yeniden başladım diye. Bunun altında şu yatıyordu aslında. Kendime dedim ki belki de yanlış bir zamanda, yanlış bir ruh halinde oynamışımdır. O yüzden uzun aralıklarla tekrar denedim. Çünkü aynısını Elden Ring'de yaşamıştım ben. İlk oynadığımda kafamın dolu böyle biraz sıkıntılı bir zamanıma denk gelmişti. O yüzden dört beş saat oynayıp sıkılıp bıraktım. Bir süre sonra tekrar oynadım ve şu anda en sevdiğim oyunlar arasında yani top beştedir Elden Ring. İşte ben de belki de aynı sebepten dolayıdır diye tekrar açtım, zorladım kendimi ama yok yani abi, bir türlü Witcher evreni beni içine çekemiyor. Ulan bir de sevdiğim her şeyi barındırıyor oyun bak. Orta çağ mı? Evet. Fantastik öğeler var. Kılıç var, at var, avrat var, yaratıklar var. E, sağlam bir hikayesi de var.
Niye oynayamıyorum oğlum ben bu oyunu? Niye immerse edemiyorum ben kendimi bu oyunda diye düşünüyordum. Lakin buldum abi. Neden Witcher üç sevemediğimin asıl sebebini yıllar sonra buldum. Biraz dedikoduya girecek ama yaklaş yaklaş. Yaklaş söyleyeyim bak. <clears throat> Geralt bok gibi karakter. Evet, doğru duydun abi. Bok gibi karakter Geralt. <laughs> Yani herifin iyi olduğu tek bir şey var. O da bir şeyleri öldürmek. Onun dışında duygusuz, soğuk, böyle her şeyi ciddiye alan, şakadan anlamayan, kas katı bir herif. Yani kütük bildiğin. E bir de para göz <laughs> enişte gibi bir şey lan Geralt. Herifin koşuşuna bile yansımış oğlum odunlu. Yani götünde oklava varmış gibi koşuyor adam ya. <laughs> Ben biraz karakterlerin koşma ve yürüme animasyonlarına takılırım da. Neyse. Bir de beni en sinir eden nokta da bu herif neden böyle konuşuyor abi sürekli ya? Hmm. Ya ben Geralt... Yani <laughs> oğlum bir de sürekli homurdanıyor böyle bak. Hmm. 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 Haksız mıyım lan? Bir gram haksız olduğumu düşünmüyorum ya. Hayır işte öyle değil diyorsan da gel yorumlarda tartışalım abi. Hodri meydan. Bunları anlatıyorum çünkü Witcher gibi ana karakteri değiştiremediğimiz bir oyunda oynayan kişinin karakteri benimsemesi çok kritik bir rol oynuyor abi. Tabii ki de bu kişisel bir tercih. Yani sen Geralt'ı çok karizmatik ve havalı buluyor olabilirsin. Ama bence iki kelam edemeyeceğin bir hödüğün teki. Bence haklıyım. Bir arkadaşımla tartışıyorduk bu meseleyi. Bana dedi ki e kanka kitapta da böyle ama karakteri. Kutsal kitap mı lan bu? Bana ne kitapta ne yazıyorsa yani ben yolda görsem selam vermem şahsen Geralt'a. Onun da bana bayıldığını düşünmüyorum tabi. E özetle oynadığın karakterle bağ kuramıyorsan oyun seni kendi dünyasına da çekemez. Bir de ben ufak bir hata yaptım. Witcher üçü normal alıştığım diğer R P G'ler gibi bir oyun sandım. Lakin hiç de öyle değilmiş. Oyun sana rol yapma namına çok bir şey sunmuyor aslında. Çünkü Witcher üç klasik bir R P G değil de daha çok bir action R P G. Görevlerde bazı tercihler yapabiliyorsun, Geralt'ın saçını başını değiştirebiliyorsun, hepsi bu. Geralt yine aynı Geralt, kişiliği aynı, oynama şekli aynı. Yani çok bir özgürlük sunmuyor yani sana. Sen kendi karakterini yapıp kendi istediğin gibi rol yapmıyorsun da hali hazırda Geralt'a dönüşerek onun rolünü yapıyorsun bir nevi. Yani Geralt olarak oynuyorsun oyunu, sen olarak değil. Çünkü Skyrim, Fallout, Baldur's Gate gibi benim alıştığım R P G oyunlarında karakterini en ince detayına kadar kendin yaparsın. Silahını ve oynama stilini kendin seçersin. Bu özgürlüğün olmaması da benim için bir eksiydi Witcher üçte. Şimdi bu kadar gömdük, dövdük, sövdük, artık yeter. Yiğidi öldürüp hakkını vermek lazım sonuçta, değil mi? Witcher üçün bana göre olmaması tabii ki de kötü bir oyun olduğu anlamına gelmiyor. Aksine bir başyapıt olarak görüyorum ben Witcher üçü. Sadece benimle uyuşmadı. Yani bu durum beni elbette üzüyor. Çünkü bazı insanlar ve arkadaşlarım oyunun içine öyle girebilmişler ki adeta yaşamışlar o evreni. E bu da haliyle koyuyor insana tabii. Yani ben de isterdim hayvan gibi eğleneyim ama maalesef Witcher ile anlaşamadığımız konusunda anlaşmak zorunda kaldık artık. Son olarak yani videoda ağırlıklı olarak Witcher'dan bahsettim, bunun farkındayım. Ama şu ana kadar bahsettiklerim Witcher'a özgü değil sadece.
Her şey için geçerli olabilir. Başka bir oyun, bir müzik grubu, bir film belki de. Ben sadece kendi deneyimim olan Witcher üç üzerinden örneklendirdim. Bir ürün her şeyle yerli yerinde gibi görünse de bizim için çalışmayabiliyor. Tıpkı ben de Witcher'ın çalışmadığı gibi belki de sende de Elden Ring çalışmamış olabilir ve bu son derece saçma bir şey, yani hayırdır oğlum? <laughs> Son derece normal bir şey abi. Ama ne olursa olsun gerçekten bir şeyi sevmediysen hiç kimseden, hiçbir şeyden çekinmeyip açık açık söylemelisin bence. Şimdi öyle bir hal almış ki eğlence sektörü, bazı oyunları eleştirmek resmen bir tabu haline gelmiş durumda. Eleştirebilirsin kardeşim. Her oyunu eleştirebilirsin. Çünkü hiçbiri kusursuz değil. Sonuçta bunlar sadece biz eğlenelim diye yapılan, bize hizmet eden eserler. İpin ucunu kaçırmamak lazım. Bu bir Witcher üç eleştirisi ya da rant videosu gibi bir şey olmuş olabilir ama asıl hedeflediğim şeyin ne olduğunu sen anlamışsındır zaten. Biraz da linç bekliyorum açıkçası ama göze aldığım bir şey tabii ki bu. Neyse, neyse abi, attım sistemimden. İnternetin bu tatlı köşesinde mola verdiğin için çok teşekkür ediyorum. Biz de gördüğün gibi ateşimizi yakmış, keyfimize bakıyorduk. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız var. Hemen onlara bir selam verelim. Mertium daha yeni bir köyü katletmiş gibi görünüyor ama olsun. Cupcake, afiyet olsun bu arada. Barbunya reçeli sıcak havalardan olsa gerek ağacın gölgesinde dinleniyor. Toprak biraz yorulmuş, o da burada dinleniyor gördüğün gibi. Gares kırk bir, os diyorum ve selamımı çakıyorum hemen. <laughs> Witcher fedaisi, <laughs> vallahi bilerek yapmadık. Kendisiyle birazdan dövüşeceğiz muhtemelen. Ve içimizi serinleten dizaynıyla Swifty. Hepiniz hoş geldiniz. Sen de kendi pixel art karakterinle ateş başına gelmek istiyorsan hemen aşağıda abone olun yanındaki katıl butonuna bir göz atmanı tavsiye ederim. Discord'da da gel ha bu arada. Yani film falan izliyoruz, oyun oynuyoruz, gayet güzel oluyor yani. Destekleriniz benim için gerçekten çok değerli. Çünkü ekstra bir motivasyon sağlıyor videolara daha fazla odaklanmam için. O yüzden hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum abi. Ha yakında da Fight Club'a dönecek burası. Haberiniz olsun. <laughs> Şaka şaka. Yoksa ciddi miyim? <laughs> Hadi kendine bakıyorsun. Barış dışarı.